Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir haftadır falan video çekemiyorum çünkü biraz yoğun geçiyor. Biliyorsunuz Yasemin'in karavan bitti. Yasemin'i takip edenler biliyor. Onun karavan bitti. Artık benim karavana geçtik. Benim karavana start verildi. Bu bir haftada biraz yoğun geçti. Aslında totale baktığımda ne yaptım dediğimde hemen hemen hiçbir şey yapmamışım. Ama bir şekilde yoğun geçiyor. Bir vida almak, şunu almak, bunu almak bile bir iş. Haliyle de biraz yoğun geçiyor. Öncelikle biraz baştan anlatayım ne yaptım, ne ettim diye sonra oralara bir gider bakarız. Arkadaşlar güneş panel sistemimi taktırdım. Yani iki tane 200'lük monokristal güneş paneli, bir tane 205'lik AGM akü, bir tane de akıllı invertör 1000'lik. Bu enerji sistemlerimi İzmir'de Güvenli Enerji'den aldım. Bunu çok sordunuz, söyleyeyim dedim. İzmir'de Güvenli Enerji arkadaşlar. Bunu internetten aratarak da bulabilirsiniz. Bulamayan arkadaşlar için de Instagram hesabını bu videonun altına yazacağım. Ben Güvenli Enerji'den aldım çünkü alan arkadaşlarım da çok memnundu. İlgi alakaları da çok güzeldi. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. En azından şöyle bir şey var. Bir ürün aldığınızda bir problem çıktığında karşınızda muhatap bulmanız çok zor oluyor bazen. Bu tarz şeyler yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Ondan sonra başka ne yaptım? Cam taktırdım. Domatik cam dediğimiz dışa doğru açılan domatik camdan taktırdım. Bunu internetten sipariş verdim. 1250 lira mı 1300 lira mı öyle bir şeydi. Sonra bir tane heyki duş için, heyki değil sürgülü cam taktırdım. Duşun havalandırması için. O da 250-300 lira civarındaydı. İnternetten sipariş verdim. Başka ne yaptım? İzolasyon yaptım. Daha bitmedi tabii izolasyon. İzolasyon yapıldı. Elektrik kablolarım çekildi. Elektrik tesisatım çekildi. Su tesisatım, sıcak soğuk su tesisatım çekildi. Şimdilik bu kadar. Bir de tabii teyip taktırdık. Hoparlör taktırdık. Double teyip hoparlör. Başka da şu ana kadar herhangi bir şey yapmadık. Şimdi atölyeye geçelim. Atölyede bu hafta ne yapmışız, ne etmişiz. Hem size bir atölyeyi göstereyim. Karavanım nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor. Hem biraz orayı göstereyim. Sonra tekrar sohbete devam ederiz. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Birileri var içeride en azından. Abi bunlar benim mi?
Evet abi.
Kestane rengi. Lambirler boyandı. Kestane rengine. İkinci katta atıldı değil mi abi bunlara?
Atıldı abi.
Çok güzel. Abi ikinci katlarda atıldı. Görünecek renk bu değil mi?
Bu şekilde aynen abi.
Görünecek renk bu. Tavan bu şekilde olacak. Abi çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Evet abi.
Ne kadar sürdü abi bu?
İki kat attık. Toplam bir 4-5 saat işlemi sürdü.
Hı hı.
Bir günde kuruması sürdü.
Sonra bir kat daha.
Aynen.
Şu domatik cam takıldı. Yukarıya duş için. Bu üçü yapıldı arkadaşlar. Domatik cam, yukarıya H2, geri görüş kamerası, bir de double tape takılacaktı. Bakalım takılmış mı? Yok. Yuvası sökük ama daha double tape takılmamış. İki tane de hoparlör şuraya. Peki benim karavan nerede yapılıyor? Tabii ki burada. Çalışkan Mobilya. Çalışkan Mobilya'da yapılıyor. Detaylı bir şekilde çekeriz şimdi. Karavanımın son halini göstereyim. Anahtarımı alabilirsem tabii, bir gün anahtar benim elime de geçerse. Teşekkür ederim. <laughs> Karavanın içini bir göstereyim size. Neler yapıldı onlardan da bir bahsedeyim. Şöyle ki güneş panelleri takıldı. Aküler, invertörler alındı. İç hali de şu şekilde. Hala bir şantiye. Kapım nasıl açılıyor onu bile bilmiyorum. Hiç kullanmadım daha. <laughs> Başka da yapılan şu ana kadar bir şey yok. Evet, bir şey yok. Daha bir şey yapılmamış. <laughs> Yeni başlanıyor benimkine arkadaşlar. Yasemin'inki bitmeden benimkine başlanamadı. O yüzden yeni başlanıyor. Millet burada bir coşkuda.
Bir saat burada işim var. Ondan sonra tamamen boşum, Bozpay'a geliyorum. Tamam.
Aynen, şofbeni, sıcak suyu.
Akşam bile gelsem olur. Akşam bile gelsem olur.
Ne anlatıyorsunuz ya?
Bir dakika dur birader. Ben de seni çekeyim.
Ya <laughs>
Reklam
Vay yavrum vay vay.
bir de karşılıklı.
olmasın diye bak. Reklam olmasın diye yazıları sildim üstünden bak. <laughs>
Atölyeyi de tekrar göstereyim size şöyle. Bu dükkanın en çok çalışan adamını gösteriyorum şimdi size.
Aman abi meşhur olur.
Yapımı totalde minimum 3 hafta sürecek. Yani bu videoyu bugün çekiyorum. Bu videoyu attıktan sonra 3 hafta. Bugün de atacağım zaten. 3 hafta sürecek. Bu 3 hafta boyunca otelde kalıyorum. Red Green diye bir otel şeyde, Karşıyaka'da Red Green diye bir otel. Burada kalıyorum. Çok da sevdiğim bir otel. Çok da sempatik sahipleri var. O yüzden ismini söylüyorum rahatlıkla. 3 haftamı burada geçireceğim. Bir yandan da günübirlik atölyeye yürüyüp geliyorum. Spor oluyor benim için de. Atölyede Şemikler'de işte. Bazı mesajlar geliyor. Reklam mesajları. İşte şu ürünü tanıtır mısın, bu ürünü tanıtır mısın gibi arkadaşlar. Her ürünü tanıtamıyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Eğer ısıtma sistemiyle ilgiliyseniz, yani Webasto sistemiyle ilgiliyseniz, Ocak, karavan için ocak sistemiyle ilgiliyseniz, su depoları sistemleriyle ilgiliyseniz, şofben sistemleriyle ilgiliyseniz, tente ve araçüstü sepet ile ilgiliyseniz Instagram'dan mesaj atın. Seve seve tanıtırım. Hatta sizlere de iş yaptırmaktan keyif alırım. Tabi yatak süngeri, perde vesaire de olabilir. Bunların tanıtımını yapabilirim tabi. Ama konumla alakalı olmayan şeyleri haliyle ücretli de tanıtmıyorum. Sadece konumla alakalı olan şeylerin tanıtımını yapabilirim. Ücretsiz de yapabilirim. Bunun için de Instagram DM'den mesaj atmanız yeterli. Bütün bunların dışında Yasemin'in karavanı bitti arkadaşlar. O da bu hafta annesinin babasının yanına dönüyor. Son bir video çeker miyiz, yetiştirebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü şu an sokağa çıkma yasağı var ve pazartesi günü gitmeyi düşünüyor. Buluşabilirsek videoyu çekeriz, buluşamazsak artık ona buradan bir el sallayayım böyle. <laughs> Benim planım da bir 3-4 hafta sonra güneye doğru kaçmak, Muğla, Antalya civarlarına gitmek karavan bitince. Yazı muhtemelen oralarda yine gezen otel işi yaparak geçireceğim. Yani sizleri gezdirerek. Bu gezen otel işini soran arkadaşlara da yorumlara tekrar anlatayım. Kısacık anlatayım. Karavanla sizleri gezdiriyorum bu. Bunun için de Instagram DM'den mesaj atabilirsiniz. Bütün bu süreci arkadaşlar size çekeceğim tabii ki ama daha yeni izolasyondu, işte antipastı vesaireydi. Bunları gösterdiğim için tekrar buradan girmedim arkadaşlar. Mobilya kısmında artık bol bol diyaloğa geçeceğiz. Bol bol video çekeceğiz. Tekrar tekrar araç temizliğinden, antipastan, izolasyondan, bunlardan, araç bakımlarından vesaire bahsetmek istemiyorum. Bu arada araç bakımı da yapıldı. Aracı sanayiye de soktum. Yaklaşık sadece genel bakım, işte triger kayışını değiştirdim. <laughs> İlk aldığım ilk işim triger kayışını değiştirmek oldu. Triger setini komple değiştirdim. Filtreleri değişti. Motor takozları değişti. Bir sürü şey yapıldı. 2011 model, yani 10 yaşında bir araba. Haliyle de bir bakım istiyor. Ben de bütün bakımlarını doya doya yaptım. Keyif de alıyorum zaten bu işte. Arkadaşlar şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kahve siparişlerinizi alabilirim. Bu hafta o konuyla da ilgileneceğim. Biraz aksattım, kusura bakmayın işlerin yoğunluğundan dolayı. Ama bu hafta kahve siparişlerinizle de ilgileneceğim. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Karavana merak olan, heves olan arkadaşlar da videoyu beğenirse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Haydi bay bay.